Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Ağam, bizi kabul ettin, kırmadın. Allah razı olsun.
Eyvallah. Buyur.
Ağam hemen konuya gireyim, vaktini almayayım. <clears throat> Şimdi ağam, bizim tezgahımızı elimizden aldılar. Narkotik içeri daldı, yardı geçti. Kolumuzu, kanadımızı kırdılar. Ekmek yediğimiz yerde bizi barındırmaz oldular.
Geçmiş olsun.
Eyvallah. Neyse atladık geldik İstanbul'a. Taşı toprağı altındır, ekmeğimizi verir dedik. Bu dediğim yaklaşık bir sene kadar oluyor. Her neyse. Hemşelerimiz sağ olsun sahip çıktılar bize. Kolumuzu, kanadımızı sardılar. Tekrar uçacak konuma geldik çok şükür. Şimdi doğruya doğru. Benim işim uyuşturucudur. Bilen bilir. Bu merete başlayan kolay kolay bırakamaz. Yalnız satmaya başlayınca da bırakılmıyor bu bok. Yani senin anlayacağın ağam, biz cahil adamlarız. Elimizden ne iş gelse onu yaparız. Ha. Bizim iş öyle ulu orta her yerde yapılmıyor. Gizli saklı bir yer lazım. Biz de araştırdık, taraştırdık. Ağamızın Koçova mahallesini bulduk. Vallahi ağam, burada senden habersiz kuş uçmuyor. Polis gelmeden önce sana haber uçuruyor. Mahalleli senin bir lafınla dünyayı yakıp yıkacak kadar seni çok seviyor. Vallahi ben ömrü hayatımda böyle bir mahalle ne gördüm, ne duydum ha.
Eyvallah. Benden istediğin nedir?
Heh. Şimdi ağam, sen bu Saadettin'i bir evladın olarak gör.
Bana buradan iki üç tane yer ayarla. Yeraltı, yerüstü hiç fark etmez. Ahır bile olur. Sonra da gerisine karışma. Sırtını yasla, torunlarını sev. Ben sana her hafta bavulla para getireceğim buraya. Artık o Amerikalı kıvırcığın yaptığı gibi yakıp torunlarını mı ısıtırsın? <laughs> Yoksa mahallene mi dağıtırsın? Orasını bilmem, karışmam. Teklifim budur ağam. Ne dersin?
Şimdi Sadettin Bey. Sadettin de değil mi?
Sadettin, Sadettin.
Burası bizim mahallemiz. Mahalleli bizim arkamızdadır. Sağ olsunlar. Fakat bunun bir sebebi vardır. Sebebi şu ki ben onların canını, malını korurum. Onlar da benimkini. Bizim mahallemizde
Yalnız ağam, ben burada satmayacağım. Hatta Türkiye'de satmayacağım. Direkt Avrupa. Söyleyeyim dedim.
bizim mahallemizde silah satılır. Evet. Lüks semtlere ara, tırnağa çıkan da bulunur. Doğrudur. Geceleri yollara bedenini satmaya çıkanlar da varmış.
Daha ne olsun ya?
Ama hepsi evlerine döndüklerinde güvende olduklarını bilirler. Mesele senin satıp satmamanda değil Sadettin Bey. Mesele bu işin bize uygun olmaması. Benim mahallemde bu iş olmaz. Sana hayırlı işler.
Ne yapalım ağam? Kısmet değilmiş. Ben bugüne bugün koskoca Koçovalı İdris'le oturmuşum ya. Gerisinin ne önemi var, değil mi? Oldu. Hayırlı günler.